Evet. Hüseyin Hocam.
Evet.
Bugün günlerden salı.
Salı.
Erbaa'nın haftası. Büyük camideydik. Öğle namazını kılıp şöyle çarşıya doğru bir gidelim bakayım.
İki tane cenaze var hocam.
İki tane cenaze var. Allah rahmet eylesin onlara da.
Amin, amin, amin.
He. Ha, yağmurda atıştırıyor ha.
İyi.
Bugün Türkiye'miz için mutlu bir gün.
Evet.
Ne olduğunu biliyorsun. Ne oldu?
Bugün ne oldu ki bilmiyorum.
Daha e, yok ya, ne depremi be.
Ha, şey deprem oldu değil mi?
Ha bilmem he, o zaman deprem olmuş da.
Ya kırk ikide, kırk ikide, ha kırk ikide deprem olmuş ya.
E, dün, dün gece e, altınıydı, eurosuydu, dolarıydı, çöktü.
Hmm. Evet.
Hala da devam ediyor.
Evet, evet.
E, dün bin yedi yüze çıkmışydı çeyrek.
Hı hı.
Ha, bugün şimdi bin iki yüz civarında.
Evet.
E, on iki o, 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 he he.
Gram altın bini geçtiydi.
O da yedi yüz küsür, yedi yüz küsür şu an.
Şimdi altı yüz, yedi yüze düşmüş. Evet, evet.
Ondan sonra
İnşallah ekonomi düzelecek ya.
doları on iki buçuk, on dört buçuk şey euro şimdi inşallah yerine oturacak her şey.
He. İnşallah. Ya,
Burası Erbaa Kültür Park. Evet.
evet. Ya şeyler diyorlar.
Neler?
Yastık altındaki altınları çıkartmak için yapmışlar bunu.
Vallahi bilmiyorum, bizim milletimizde de e, suç var.
beş bin ton altın var diyorlar, bilmiyorum.
Ya var artık, yastık, yastık altında var da.
Evet.
Stok, stok, stok.
Evet. Piyasa etmiyor.
Hep para direkten, hep stok. Ya sıfır araba stok yapılır mı? Sıfır araba.
Evet.
Bilmiyorum yani. İnşallah e, zaten devletimizin yanındayız. İnşallah her şey yerine gelecek.
İnşallah.
Şimdi soruyorum sana.
Nasıl?
Dün on altıdan, on yediden, on sekizden dolar alanlar şimdi mutlu mu acaba bilmiyorum yani.
Mutlular.
He, bilemiyor. Herkes kendi ettiğinin cezasını çekecek. Hocam sizi bir tanıyalım ya.
Beni mi?
He.
Ben emekli imam, Aslan Karaağaçlıyım.
Emekli İmam Hatip.
İmam Hatip, Aslan Karaağaçlıyım.
Evet.
üç senedir emekliyim.
E niye emekli oldun hocam?
Yaşımız doldu artık, gelen, gelen insanlara da gençlere de ha, e, yer verektim.
He. He, geriden gelenlere bir yer verek dedin.
Onlar da görev alsınlar. Boşta gezen çok gençlik.
Evet.
Hep tekstile gidiyor, yüksek okulları bitirip.
Evet, evet.
Onlara da bir ün açılsın. Herkes bizim gibi düşünse birkaç tane genç değil mi?
Evet, evet.
Azalır yani işsizlik oranı.
Kaç yıl görev yaptınız?
otuz iki buçuk görev yaptım hocam.
otuz iki buçuk yıl. He, benden fazla yapmışsın.
Evet, otuz iki buçuk.
Benimki de otuz buçuk.
Evet.
Nerelerde görev yaptın?
Hocam ilk, ilk tayinim kura usulü Adana Feke diye çıktı.
Ada Adana mı?
Adana Feke.
Kaç yılında?
seksen altı.
Evet.
dördüncü ayın on dördü.
Evet.
Ondan sonra doksan ikide Çatalan Gültepe'sine geldik.
Erbaa'ya.
Evra'ya, Çatalan Gültepe'sine.
He.
Orada da kaldık. iki bin birde de Endikpınar'a geldik.
Orada.
Endikpınar'da bir fiil on yedi buçuk sene görev yaptıktan sonra otuz iki buçuk yılımız tamam oldu.
Evet. Evet.
Emekli olduk. üç yılda emekli olalı oldu.
Çok güzel.
Böyle devam ediyor.
Allah hayırlısıyla emekliliğini yemeği nasip etsin diye.
Cümlemize Cümlemize.
Burası Erbaa Cumhuriyet Meydanı.
Evet.
Hafiften yağmur atıştırıyor.
Evet hocam.
Evet, mikrofon sende.
<laughs> Bitti bizim hayatımız işte.
He.
Emekli olduk, şeyi bekliyor artık. <laughs>
Neyi?
Öbür tarafı.
<laughs> Öbür tarafa daha acele ne?
<laughs> Bilmiyorum, her iş bitti sanıyor.
Evet. Çol çocuk ne var senin?
Var, üç çocuğum var. Bir oğlum, iki kızım.
Evet.
İkisini evlendirdik, biri kaldı.
He, biri kaldı.
Ee, onlar da
O da hallolur inşallah.
İnşallah her şey hallolur.
He.
Allah yeter ki sağlık, sıhhat versin.
Evet.
Başka yaramazlık vermesin. Senin de kızları vardı. Kaç çocuğu?
He, dört, dört kız üç damat da benim var.
Dört tane. İyi, iyi. <laughs> Allah bağışlasın.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Ya senin de bir tane duruyor haliyle. O zaman evet, tamam.
He, bir tane duruyor. O da Niksar Fen Lisesi'nde okuyor.
İyi, daha lisesinde okuyor mu hocam?
He, daha he, do, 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 dokuzuncu sınıfta dokuz.
Sen o zaman geç evlendin hocam. Ha, sen o zaman geç evlendin.
Bileme. He, bilemek artık orasını.
<laughs>
Osmanlı kahvecisi açılmış ha oraya.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Burası Erbaa. Ha, orada da Erbaa yazıyor zaten, görüyorsunuz. Ha, böyle tuttum ters yazıyor. Evet.
Hadi. Hocam buyurun.
Evet, sizi tanıyalım.
Doğan Yurt.
Evet. Kim imiş Doğan Yurt'tan?
Abidinoğlu Nazif Öztoprak.
Abidinoğlu. Baban Abidin miydi adı?
Abidin'idir.
Öztoprak. Doğan Yurt köyünden.
Evet. Büyük abim Mehmet.
Mehmet Öztoprak.
Öztoprak'ın asker arkadaşı Mürüz köyünden Ali Şahin'dir.
Evet. Ha, babamın asker arkadaşıydı değil mi?
Evet.
He. Rahmetli oldu babam da.
Evet. Annen nasıl biliyor?
Annem yanımda işte, iyi o da.
Aferin. Aferin.
He he. Senin yaş kaç yaş? Yaşın kaç kaç?
seksen bir.
seksen bir yaşındasın. E, emekli olmuşsundu.
Evet. Oldu.
Ne zaman emekli oldun? Nerede çalıştın da emekli oldun?
Motoru sattım, emekli oldum Bağkur'dan.
He, çiftçi Bağkuru mu?
Çiftçi Bağkur'u.
He, Erbaa'da oturuyorsun. Bu köyde mi?
Ya kokum, mezarım Doğan Yurt'u.
Her, her taraf Doğan Yurt diyorsun yani.
Her tarafı Doğan Yurt.
He, güzel.
Teşekkür ederim.
Buradan Doğan Yurtlulara bir şey diyor mu?
Bol bol selamlar Doğan Yurtlular.
Herkese selam. He.
Yan yun gidenlerin de terbiyesini veririm.
Nasıl nasıl yanıyor nasıl mesela?
Ayıp, ayıp olur mu bu? Olmaz. O yan yun niye? Mesela sen buradan gidiyorsun şurada ve, ve bir kız karı.
He. Doğru gitmiyor diyorum abi. He.
Neredeyse tükme vuracaksın. Öylesi ben canına okurum.
He. E, evet çok güzel evet. Herkes yerinin yürümesini bilecek.
Bil, bilsin.
Oturduğu yeri bilecek yani.
Attığı adımı izlesin.
Attığı adımı her şeyi bilecek. Evet evet.
Ben çocuk sağ efendim.
Evet.
İyi.
Ay.
Derneğe çıkarıp böyle mi?
He böyle oyuna kadar çıkak derneğin.
Yok yukarıda çıkak. <laughs>
Badal, badal gidiyor. He durdurursak olur öyle he. Aha orada Din Görevlileri Derneğimiz değil mi? Şöyle bir dön bakayım şöyle he.
Ha şöyle din görevlerine Selim Kuyumcu'nun üstü.
He. Hani ya nerede kaldı?
Ha. Yok ya.
Yok.
Az daha böyle. Ha. Gördün mü?
Vallahi hala hala bulamadım orayı. Ha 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 bura ha bura ha.
Yazıyor ya. Din görevlerine. Ha.
Ha orası bizim Din Görevlileri Derneği he.
Ha yazı geçiyor. Ha.
Gidelim bakayım şöyle hadi. Ha yağmur da geldi ha.
Ya.
Yağmur da geldi. Şöyle videomuzu